Herkese selamlar dostlarım. Yeni bir cebinizi düşünen çok iyi fiyatlı sistemle beraberiz. Sistemin adı PC Hocası V5.1. Hemen parçalara geçmeden önce bilmeniz gereken yerleri size söyleyeyim. Ondan sonra parçalara geçelim. Çünkü burası kritik yerler. Toplam stok sayımız arkadaşlar 300 adet. Ama bu 300 adet şöyle satılacak. Gencer'le konuştuk, dedik ki şimdi ben arkadaşlara bir duyuru yaptım. Arkadaşlar bu sistemin fiyatı evet çok iyi oldu. Ama istiyoruz ki herkes faydalansın. Böyle yetişemeyenler oluyor, eve geç gelenler oluyor, işten gelenler oluyor, okuldan geç gelenler oluyor gibi gibi. O yüzden bunu saatlere böleceğiz. Şöyle olacak. 100 tanesini mesela bu videoyu kaç yayınladık biz? 5.30'da mı 6'da mı yayınladık? Saat 7'de ilk 100 tanesi kodla beraber satılacak. Özel bir kodu olacak. Ben onu açıklama kısmına yazacağım. Linkle beraber göreceksiniz. 100 tane bitti mi abi? Stok tükendi yazacak. Ardından bir yarım saat, bir saat sonra PC Hocası Instagram hesabından ikinci 100 adet için bir kod daha paylaşacağım. O kodu da alıp 200 adede bitirmiş olacağız. Kaldı 100 adet. Bu 100 adet arkadaşlar yine yarım saat, bir saat sonra PC Hocası Instagram hesabından ve Gençer Gaming'in Instagram hesabından paylaşılacak kodu alıyorsunuz. Ve böylece toplamda 300 adedi saatlere bölerek yavaş yavaş tüketmiş oluyoruz. Artık yarın gelecek arkadaşlar yapacak bir şey kalmıyor. Ne yapayım yani? Yarın gelse bu sefer ertesi gün niye olmadı falan. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. O yüzden stok sayılarımızı bu şekilde böldük. Lütfen bu kısmı detaylı olarak izlemeden diğer tarafa geçmeyin. Veya bazı arkadaşlar aceleci şöyle yapıyor. Linke tıklıyor.
Abi fiyat yok.
Kardeşim bir dinle, <laughs> anlatıyoruz. Linke hemen tıklayıp fiyat nerede demeyin lütfen. Kodun geçerli olması için de ürünü sepetinize ekledikten sonra elde etmiş olduğunuz kodu indirim kodu kısmına yazıp uygula dediğiniz zaman fiyat otomatik olarak düşecek. Bu kadar. Hepsi bu kadar. İşlemci olarak AMD Ryzen 5 5500 kullanıyoruz. Neden 5600 kullanmadık? Çünkü birincisi 1200 lira daha pahalı. Ortalama söylüyorum rakamı. 1300 de olabilir. İkincisi bu sistemin fiyatını ben belli bir seviyede tutmak istediğimden dolayı Ryzen 5500 ile RX 6600'ü rahatlıkla kombinleyebilirim. Hiçbir problem yok. Çünkü giriş orta segmentte olan bir sistem bunlar. Ama siz 5600 yapmak isterseniz özelleştirme kısmında biraz daha bütçesi olan arkadaşlarım ve hardcore FPS oyuncusuysanız mesela Battlefield 2042, Call of Duty Warzone oynuyorsanız 5600 tavsiye ederim. Yoksa hiç ellemeyin. Ki zaten işlemci 3.6 GHz base clock, 4.2 GHz boost clock performansına sahip, 16 MB L3 ön belleği var, 65 Watt zaten kendisi. Ryzen 5600'de olduğu gibi 6 çekirdek 12 thread'den oluşuyor ve içerisinde de bir tane stok fanımız çıkıyor. Bu stok fanı da ekstra yine maliyet oluşturmamak adına önümüzde kış olduğundan dolayı herhangi bir şekilde güncelleme yapmanıza Gerek yok. Çünkü Ryzen 5500'e kadar stok fanlar yeterli oluyor. Her zaman söylüyorum bunu. Yeterli oluyor. Ama 5600 yaptığınız zaman cinlerim tepeme çıkıyor. Diyorum ki stok fan yazın yetmiyor 5600'de. 5500'de yetiyor. Bug'a girdim. Şey oluyor böyle. Hep onu söyle, onu söyle, onu söyle. Ekran kartımız aslında geçmiş dönemlerde kullanmış olduğumuz Sapphire markasına ait RX 6600 Pulse versiyonu. Şöyle elimize aldığımız zaman çift fanlı yapıda geldiğini görebilirsiniz. Kara kuru bir arkadaş. Arka tarafında metal plakası var. Tıkladığınız zaman fark edebilirsiniz. Bana bakan tarafta sadece güç kaynağımızdan 8 adet PCI Express güç girişini ayırmamız yeterli oluyor. 8 GB GDDR6 belleklerle beraber geldiği gibi 140 Watt güç tüketimine sahip. Tavsiye edilen güç kaynağı ise ne kadar biliyor musunuz? 500 Watt. Anakart modelimiz benim markasal olarak mantığını sevdiğim bir marka. ASRock A520M-HDS versiyonu. Bu anakartın diğer anakartlardan ayrımlaşan bir tık farklı özellikleri var. Hemen söyleyeyim. Standart olanlardan başlayayım önce. 2 tane RAM slot takabiliyoruz. Yani 2 RAM slotumuz var. 64 GB'a kadar destekliyor ve XMP profile beraber 4733 MHz'e kadar hız aşırma imkanına sahibiz. Hemen alt kısımda bir tane PCI Express 3.0 M.2 SSD girişimiz var ve 6 fazla beraber geliyor. Yani aslında A520M'lerin arasında kendisini üst konuma yerleştirebilecek arkadaşlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. RAM'lerimiz her zaman olduğu gibi özellikle AMD'de 2 tane kullanıyorum. 8+8 16 GB olacak şekilde Apacer'ın Panther serisinden 16 GB 3200 MHz ve CL16 gecikme değerine sahip. Üzerinde herhangi bir RGB aydınlatmamız yok. Pasif soğutma ile beraber geliyor ve kara kuru demeyeceğim. Böyle sarı kaplama siyah alaşımlı böyle göze hitap eden bir arkadaş olduğunu söyleyebilirim. Depolama tarafında AGI markasının 512 GB'lık M.2 SSD'ini kullanıyoruz. Saniyede 2100 MB okuma, 1700 MB yazma performansına sahip. Son iki parçamız kasa ve güç kaynağı. Burada da Bitfenix markasına ait Apollo versiyonunu tercih ediyoruz. İçerisinde toplamda ön tarafta 3 adet, arka tarafta 1, toplam 4 tane RGB fan geliyor. Ancak bu fanların Rainbow desem daha doğru olur. Çünkü RGB'leri değiştirilemiyor. Arka tarafta eğer ki anakartınızda RGB girişi varsa değiştirmeniz için bir pini var. Onu takarsanız değiştirebiliyorsunuz. Takmazsanız bu şekilde yanıyor. Bilginiz olsun. Benim en çok aradığım özelliklerden bir tanesi olan ön taraf komple mesh. Yan tarafında ise şurada bir tam yerine mi denk geliyorum bilmiyorum. Evet, tam burada bir logosu var. Şık bir kasa olduğunu söyleyebilirim. Paneli söktüğünüz zaman ise ön tarafta beyaz bir tozluğu var. Ne alaka dedim beyaz olmasıyla karşın ama koymuşlar. Mıknatıslı bir yapıya sahip, yaklaştığınız zaman tak diye ön tarafa mıknatısı çekiyor. Diğer aramış olduğumuz en büyük özellik ise temperli cam. Şeyleri hiç sevmiyorum. Yani ismi bile aklıma geldiği zaman cinlerin tepeme çıkıyor. Plexiler, akrilik plexiler söylemiyorum. Plexiler gerçekten kasaları çok kalitesiz gösteriyor. O yüzden aramış olduğumuz büyük kriterler arasında temperli camlarımız da var. Kasanın içinde ise yine Bitfenix markasına ait BPA 500 isminde 500 Watt 80 Plus sertifikasına sahip güç kaynağımız bulunuyor. 12 volt çıkışından 450 Watt'a kadar güç desteğini bizlere sağlıyor. Dostlar, sistemin ilk oyun performansını Red Dead Redemption'la beraber yapacağız. Birazcık oyunların keyfini çıkartmaya çalışırken çok fazla böyle sol taraftaki değerlere takılı kalmayacağım. Sizden ricam böyle yer yer işte sıcaklıklarıma, FPS değerlerime, GPU fan speed kaç RPM'de dönüyor hepsini tek tek zaten ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Ona göre de değerlerimizi konuşuyor oluruz. Şimdi RDR'de hangi ayarlardayız ona bir bakalım. Settings, grafik 1920x1080 144 Hz VSync kapalı durumda ve ayarlarda arkadaşlar şu anda ultra medium, ultra medium, bir tane şurada low var, medium. Yani aslında şurada hazır ayarlardan bir tanesi seçili durumda ve FSR kapalı durumda. Birazdan da FSR açacağım. Ne kadar değişiklik oluyor ona da beraber bakarız. Ufak bir hırsızlık yapalım hemen. Hop ama sen bizi ispikleyeceksin şimdi. Hala ispikleyeceksin sen bizi. Bir kişi gördü. Aşağıda bir online var. Onun yanına bir ziyaret edelim. 11.5 GB RAM tüketiyoruz. Ekran kartı sıcaklığım. Ama burada mıydın sen? Ekran kartı sıcaklığı 70 derecelerde. CPU sıcaklığım 66 derecede seyrediyor. Oo, kalabalık geliyorlar. Bana seri at lazım. Benim at nerede? Bir kişi kaldı şurada. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Tamam, hazır öldük. Her şeyi sıfırladım şu anda. Anlık olarak ortalama 81 FPS alıyorum. Bir FSR açacağım. Ne oluyor bakalım. Gel abi aşağıya. FSR 2.0. Bunu buradan performansa çektim. 1080p'de performans yaptığınız zaman tabii ki görüntü birazcık çamurlaşabiliyor. Bunu dengeli veya kalite modunda bırakabilirsiniz. Tamamen sizin görüntü algınıza göre bir ayar yapmanız gerektiğini söyleyebilirim. 75-80'lerden 103 ortalamaya geldik. Güzel. 15-20 FPS kadar artı söz konusu. Güneş de doğmuş. Azıcık ıslanalım şöyle. Oh. Geçen böyle girdim RDR'de. Normal böyle ilerliyorum. Hiçbir şeyim yok yani. Aklımdan ucundan geçmiyor. Timsah bir çıktı abi. Bir kaptı beni. RDR'den her şeyi bekleyebiliyorsun ya. Çok garip bir oyun gerçekten. Şimdi biraz Valorant oynayacağız. Valorant'ta da hafiften elim ısındı gibi ama bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bayağı ısınmış. Bir durun. CPU sıcaklığım 60 derece. GPU sıcaklığım 49 derecelerde seyrediyor. FPS ise anlık olarak 354. Bu İstanbul haritası yanlış hatırlamıyorsam. Çok fazla böyle aşırı bir Valorant oynamadığımdan dolayı bir şey diyemiyorum, hani ezbere bilmiyorum bazı haritaları. Buradan kesin biri çıkar. Oradan kesin biri çıkıyor. Biri de önünden çıkıyor beni vurmak için. Nasıl yemedi o be? Bak bak bak. İki kişi birden ya. Gerçekten Valorant çok garip bir oyun. Tamam, toparlıyoruz. Şimdi bir wombo combo zamanı. Şu ana kadar maksimum 481 FPS gördüm. Ortalamam 304. Minimumda da 171 görmüşüz. Bak gördün değil mi? Bak Allah'ını seversen. Bir tanesi sağdan, diğeri sol taraftan. İkiniz çatışın. Ben hani vurayım ikinizi birden. Niye siz ikiniz çatışmıyorsunuz da ben sürekli iki kişiyle çalışmak zorunda kalıyorum?
CS'de de hile var. Bir şey diyemiyorum ki. CS yine aynı CS oldu. Oraya geçeyim diyeceğim. Orada biraz daha spawn açısından da temiz olduğunu düşünüyorum. Mesela bak. Pat önüme çıktı. 2 3. Nereden vurdu? 2. Şu an birinciyim. <laughs> What? Yemin ediyorum ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıya kaldım. 80 puanla birinciyim. 323 max almışım. 251 ortalamam var arkadaşlar. Bu silah oraya boncuk atar anca. Hiçbir şey yapmaz. Oradaki çatışmayı böldük. Namluyu açamadım tekrar. 134. <laughs> Yapma. Nerede boncuk atanlar bize var, bize geliyor arkadaş ya. Çok güzel be. 202 puan. Bir şuradan Fire 7'ın alırsak. Öldü mü o? Güzel. Çok iyi be. 258. Minimumda 110, 113 aldık. 110, 199 ortalama, 323 maksimum var. Burada 2 yaptık. 3 gelmedi ya. Hayır, sağda sağda lan, bana değil, sağda lan sağda. <laughs> Şimdi Cyberpunk'tayız. Cyberpunk tabii ki CSGO, Valorant gibi değil. Daha ağır olduğundan dolayı burada ayara kısmak durumunda kalıyorsunuz. Mesela Full HD ayarlarda oynarken şu pencere modunu da tam ekran yapalım. Grafik tarafına baktığımızda arkadaşlar AMD FSR tarafında performans modundayız. Alt tarafta ise orta. Şurada bir yüksek var. Bunu düşük yapalım. Şurada bir yüksek var. Orta yapalım. Şurada bir yüksek var. Orta yapalım. Aynen orta, düşük, yüksek. Yüksek kapattık gerçi. Orta, düşük ayarlarda daha fazla ortamız var. İki tane de düşüğümüz var. Bakalım. FPS'i sıfırladığında şu anda anlık olarak ortalama 136 ile başladı. 119'da minimum var. Biraz şöyle bir gezdikten sonra tabii ki daha net görebiliriz bazı şeyleri. Ne diyor? Delamain ile ayranlaşan biçimleri arasındaki bağlantıyı yeniden kur. En son ben birkaç görev yapmıştım. Orada kaldık ama T'de kim var? Tamam, yakın zamanda bakacağım. Merhaba abiler. Siz ikiz misiniz abi? Uy. Benim araba da patladı. Kusura bakmayın. Biraz <laughs> sert oldu. Benim araba da gitti. Şimdi ne olacak? Şurada yine bir mekan var.
Aa, birbiriyle çatışıyorlar. Yerinde dur. Öleceğim. Polisin ne işi var ya? Eyvah. Çabuk. Düşman hack'i gerçekleştirildi. Şimdi şöyle yapalım. Hazır buradayken ayarlara girelim tekrar. FSR'ı bir kapatalım. Ne fark ediyor? Ve şu anda 92 ortalamayla beraber takılmaya başladı. Kral, bu bizim polis arabası gitmiyor ama. Öldük herhalde. 1998 model Toyota Supra ile beraber Forza Horizon 5 oynayacağız. Hemen öncesinde ayarları yine tabii göstereyim size. Video 1920x1080, grafik tarafında orta, yüksek, yani geneli orta. Parçacık efekti kalitesi düşükte sadece. Onun dışında ortada bir tane de şurada yükseğimiz var. FSR bu arada açık mıydı ona bakalım. FSR kapalı açık yanlış olmasın. FSR şu anda kapalı durumda arkadaşlar. Birazdan da açarız ne fark oluyor. Forza Horizon 5'te çok fark etmiyor ama FPS'imi sıfırladım abi. Uf. Sesi çok iyi gitmiyor mu ya? Acayip güzel yanlıyor. Yani kim modluysa efsane yapmış. Kontrol çok iyi. Bir iç kamera yapalım. Uf, sese bakar mısın turbonun? Yani şu anki ortalama FPS'e baktığım zaman 159. Bunu orta ayarlarda değil de yüksek ayarlarda oynayabilirsiniz. O yüzden hani görüntü kalitesi çok daha iyi olacaktır tabii ki. Tavsiyem yüksek ayarlarda oynamanız. Bir de şimdi şey yapalım. Şu an duralım burada. Gel abi buradan. Hemen bir FSR açalım. Video FSR 2.2. Buradan performansı aldık. Evet, performansı aldıktan sonra görüntü kalitesinde tabii ki düşüşler maalesef oluyor. Özellikle 1080p'de performansı almamanızı tavsiye ediyorum. Bak yoldaki bu şeyleri fark ediyor musunuz? Pürüzlenmeleri, bozulmaları. Şu an araba biraz daha karanlık olduğu için net belli olmayabilir ama gündüz özellikle arka taraftaki bozulma biraz daha belli oluyor. Çevredeki detaylar biraz daha belli oluyor. Karşı tarafı mesela biraz daha zor görüyorum şu anda. Bulanık görüyorum daha doğrusu. Bir otoban yapalım. Araba şey gibi, Arapların kaydığı gibi kaymak üzere tasarlanmış. 348'de de kaymazsın be kanka. Düz gitmiyor araba. Vallahi düz gitmiyor. Şu an düz gidiyor. Şu ana kadar maksimum 190 görmüşüz. Ortalamam 164. Minimumda da 141. Sıcaklıklar güzel. Zaten kışa doğru giriyoruz. Çok fazla sıcaklıklar artık böyle hardcore yazın olduğu gibi takılmıyorum. Şimdi nerede yamulacağız? Evet, orası burasıydı. Şimdi sağlıklı bir şekilde Starfield nasıl oynayabiliriz? RX 6600 ona bakacağız. Yani aslında oynanabiliyor tabii ki. Öyle abartmamak lazım biraz. 6600'de Starfield oynarken tavsiyem medium ayarlarda kalmanız. Şurada hazır ayar var zaten grafik preset kısmında. Bunu medium'a çektiğin zaman veya low yaptığın zaman hepsi değişiyor. FSR 2 açık olsun. Ben de şu anda açık. Birazdan kapatacağım. Ama böyle oynarsanız herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bir bakalım. Gel başım belası robot. En son tabii ki buralarda biraz sıkıntı çekmiştik. İlk vatandaşlar burada mıydı? Yok, burada değil. Bundan sonraki bölümde. Şu kapıyı açtığım zaman. Hele bir tane küçük var böyle geliyor saldırıyor, ona ayar oluyorum. Bak birazdan göreceksiniz şimdi.
Al kafana. Bak bak geliyor, bak bak. Ağzına bunu. Ağzına. Psikopat mı ne ya? Cam basma şeyine bakar mısın? FPS'i kapatmayla aynı tuşa denk gelmiş ya. Şurada bir arkadaş daha kaldı. Onu indireceğiz. Şurada bir tane daha olacak. Güzel. Şunları toplayalım. Şimdi burada FSR kapatacağım. Kısaca bakalım FSR kapatınca ne oluyor? Off. Direkt bir 110-120'yi varsayarsak bir 20-30 kırpıldı. Ama tabii görüntü kalitemizde ciddi anlamda değişiklik olduğunu söyleyebilirim. FSR 3 daha da iyi olmuştu ama FSR 2'nin görüntü kalite performansı maalesef birazcık geride kaldığından dolayı oyunda belli ediyordu. Şu robot hiçbir şeye yaramıyor ya. Hiçbir işe yaramıyor ya. Sistemle alakalı bütün detaylar bu şekilde arkadaşlar. Umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Yine dolar, Hey Siri, dolar kuru ne kadar?
1 Amerikan doları 27 lira 72 kuruş.
27.72 seviyesindeyiz ve 10.400 küsüre sistem çıkıyoruz. Bence kaçırılmaması gereken yine güzel sistemlerden bir tanesi oldu. Bunlar da tabii ki desteği hak ettiğini düşündüğüm sistemlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Kenardaki like tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki sistem toplama rehberimiz yine heyecanlı, yine güzel ve efsane olacak. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.